Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'taki iki gizemli kart göstereceğim. Yani Borikoğlu'ndaki iki gizemli bir kart var oyunda. Ama o iki gizemli kart bunlar değil, göstereceğim değil. Diğerleri yani farklı bir kart. Ama bir iki tane var. Birinin ne işe yaradığını biliyorum. Diğerinin ise bilmiyorum. Birinin rengi açık mavi, birinin de rengi şey böyle şey hmm, mavi, normal mavi yani. Yani kart derken yani iki gizemli bu kartı bahsetmiyorum yani. Bu kartları bahsetmiyorum. Bu buradaki asansör için işe yarıyor. Bu yeşilde bankaya girmek için. Bunu artık öğrendim. Veya çantadaki bu iki kart değilmiş. Hani bu karttan bu değilmiş yani. Veya bu işe yarıyormuş anca. İki göstereceğim gizemli kart göstermeden önce burada bankadaki kapı, bir tane kapıyı başka bir yolla da açmanın bir yolu var arkadaşlar. O ne biliyor musunuz şimdi? Dur buradan bir tane balta alalım. Oha, hemen kırıldı ya, şansa bak. Neyse. Bu kapıyı buradan açmıyordu. Bunun açmanın iki bir yolu var. Birincisi kameranızı kapının içinden geçirebiliyorsunuz ama aa, bu camdan da geçirebiliyormuştuk ama neyse. He. Bur buraya yatak koyup girebiliyorsunuz ama ben giremedim. Bazen ısrar aramaya da olabilir, ne bileyim. Birinci, ikincisi de buradaki, burada otun kopyası burada da var. Bu kopyasına bastığımızda açılıyor. Ve üçüncüsü de eğer baltayla burayı kırmaya çalışırsanız, hatta bakın buradan tak tak sesler gelecek. Bak bozuldu. Bozuldu bakın. Burada da bozuldu. Ve bu sayede bu üç yöntemden girebilirsiniz. En birinci yöntem de yatak koymak. Ama bazen ısrar da olabilir. Ben bunu bir adamdan duymuştum ama ben de ısrar aramadım. Neyse şimdi bunları envanterden silelim ama önce buraya gidelim. O nasıl gireceğiz?
Ve, ve elmaslardan yani bu çantada olmayan iki eşya da bu karttan ve bu anahtar. Bunlar aslında elmaslarda olmayan iki eşya. Birincisi anahtar, ikincisi de kart. Ama şimdi konumuz bundan değil. Polis karakoluna bir dakika gideyim geleyim. Eğer bu polis karakoluna gelirseniz, burada da iki adam almış ama sonra gitmiş. Bu ne aman? Aa, bilinmiyor oğlum. Bu da bilinmiyor. E, Bismillah. Neyse. Eğer ay Allah. Eğer buradan giderseniz burada bir havalandırma bulacaksınız. Ve bu diğer hapishaneden, burada iki hapishane var. Oradan biz girdik. Ama daha iyi görmeniz için bir fener yandırayım şöyle. Buradan da çıkış var ama çıkış değil. Eğer duvarlara gidersiniz, hani böyle böyle gidersiniz. Bu duvarlardan birinin böyle bir şey olduğunu görürsünüz. Biraz karanlık aslında. Evet, ha, karanlık oldu. Burada bir yer bulacaksınız. Bir önceki videomda gösterdiğim öyle o köprünün hemen e, böyle arkasında mı ne mi gizli bir çubuk vardı ya. O çubuğun ta kendisi burada da var. Ama onu otursanız da bakın mesela oturayım. Alamıyorum. Çünkü bu sadece dekorasyon için ne? Burada da bilmediğim bu elemanın şeyi var. Bakın. Bilmiyorum diye eleman diyorum. Ve daha garip olanı, eğer bura, eğer bu çekmeceye gelip bu çekmecenin tam da üstüne çıkarsanız ve kamerayı bu çekmecenin arkasına elerseniz, hani böyle mi bilmiyorum. Bakın burada gizli bir kart bulacaksınız. Bakın burada bir mavilik var. Ve buna bastığınızda elinize böyle bir kart geliyor. Ve şimdi buradan bir çıkayım ilk öncelikle. Ve bu kart ne işe yarıyor biliyor musunuz? Çok ama çok bir uzun yoldan ibaret. Bu hangi arabayı alsam? Bu arabalardan birini mesela bunu alayım. Atlı karınca gibi. Ha. Ve bunun hızını maksimum elli beş yapabildiğim için elli beş yapayım. Teker değiştirme, değiştirmesi var ama bunu tekerini değiştiremiyoruz garip bir şekilde. Biraz uzun bir yoldan gideceğiz arkadaşlar. Buralarda mıydı mı ne miydi? Heh, bakın buralarda bir yerde. Eğer bakın buraya giderseniz burada bir kırmızı bir çizginin olduğunu görürsünüz. Ve eğer de ve eğer bu kırmızı çizginin olduğu yere gel, buraya gelirseniz burada gizli bir yerin olduğunu görürsünüz. Ve buraya girmenin bir yolu var. Yani giremezseniz de içeriği görebilirsiniz. Aa, ben burayı denemiştim.
Ha, bu kartı işte burası alıyor. Bu kapıyı açtınız mı? Burada bir şey var. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Buna ne yazsın da anlamıyorum ya. Abi bura ben ne yazayım desin. Bura çok garip oldu. Bu da neyse bilmiyorum. Şimdi size ikinci gizemli kartın olduğunu göstereceğim. Ama önce seyir meydanına çatayım bir daha. Evet arkadaşlar, seyir meydanına çattık. Yani geldik. Ve burada bir insanın olmadığı bir ev çağırayım inşallah. Evime gelmezler onları banlayarım. Yani banlamak değil, evimden banlayarım. Çünkü evime girmesinler. Rahatsız oluyorum çünkü. Buradan bir ev çağırıyorduk ama neydi o ev bilmiyorum. Bu değildi. Bu da değildi. Bu da hiç değil. Bu hiç değil. Aha da bu. Evet ve bu evi çağırarsanız ikinci kartı bu evde bulabilirsiniz. Ama o kartın da ne olduğunu tek bilemiyorum. Ve burada bu bir kapı var. Zaten bagaj şeyinden anlayabilirsiniz. Bura ne bilmiyorum ama çok garip bir yer bura. Paslı. Buradan da alt kata inmemiz gerek. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama kırmızı bir ışık yanıyor. Eğer burada alt kata gelirseniz burada dünya haritası bulabilirsiniz. Burada Almanya, Rusya, Asya, burada Antarktika'yı eklemiş, eklememişler. Burada Antarktika. Benim yaşadığım ülke tam da su bölgeler bakın. Bu Türkiye, bu da yanımızdaki şey. Bunu, bunlar da yok. Burada Almanya, Kanada, bunu bilmiyorum. Ve bu gizli kartı da bu bilgisayar. Eğer bu, bakın eğer bu pembe kartın hemen eğer bu kırmızı bilgisayarın yanına gelirseniz burada gizli bir kart bulacaksınız. Ama bu kartın ne olduğunu bilmiyorum. Ve bu kartlara dikkatlice bakarsanız daha demin gördüğümüz yeşil karttan ve ak karta benziyor. Çünkü bunların da ortalarında tam da kırmızı böyle siyah bir renk var. İndice gördüğümüz kartların da tam da ortasında kırmızı şey vardı, çizgi vardı. Burada da var bakın. Aynı değil mi? Telefondan oynadığım için maksimum üç tane siteye, siteye sahibim. Mesela rastgele. Bakın dört tane alamıyorum. Maksimum yani üç tane alabiliyorum yani.
Ve bu iki gizli ve bu ama bu kartın ne sır aradığını biliyorum. Bulunsa ancak bilmiyorum yani. Neyse yani videomuz bu kadardı. Sadece bu iki kartı gösterecektim yani o kadar. Neyse arkadaşlar. Bye bye. Bu kadardı. Bu iki kart, iki gizli kartı bulduk o kadar. Bir tane bir, bir sürü gizlem olduğu için onları sığdıramıyorum. Bir dahaki videoda sığdırırım. Hadi bye bye. Renkli yine. Bye bye.